Şimdi Mısır piramitleri deyince aklımıza ilk ne geliyor? Genellikle çölün ortasında gökyüzüne uzanan o devasa gizemli taş yapılar, değil mi? Ama aslında onlar bundan çok daha fazlası. İnsanlık tarihinin belki de en büyük proje yönetimi ve vizyon başarılarından biri. Peki bu akıl almaz yapılar nasıl ve daha da önemlisi neden inşa edildi? Hadi gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Her şey aslında bu basit ama bir o kadar da derin soruyla başlıyor. Antik Mısırlıları harekete geçiren şey neydi? Sadece firavunlarına görkemli bir mezar yapmak mı? Hayır. Amaçları öbür dünyada sonsuza dek var olacakları ölümsüz bir ev inşa etmekti. Yani bu sadece bir inşaat projesi değildi. Adeta evrenin kendisine bırakılmış ölümsüz bir imzaydı. Gize'deki o hepimizin bildiği büyük piramidin mühendislik dehasını tam anlamıyla kavrayabilmek için önce bu fikrin zaman içinde nasıl geliştiğini, nasıl evrildiğini görmemiz lazım. Çünkü o kusursuz geometrik şekil bir gecede ortaya çıkmadı. Hayır, tam tersine yüzyıllar süren bir deneme yanılma ve gerçekten hayranlık uyandıran bir inovasyon sürecinin zirve noktasıydı. Her şey milattan önce üç binlerde, yeraltı mezarlarının üzerine yapılan bu basit, dikdörtgen mastabalarla başladı. Sonra sahneye dahi bir mimar, İmhotep çıktı ve Kral Zoser için üst üste daha küçük mastabalar koyarak tarihin ilk basamaklı piramidini tasarladı. Bir sonraki aşamada Sneferu'nun eğik piramidi gibi denemeler görüyoruz. Bu yapı mühendislerin ideal açıyı ve dengeyi bulmak için nasıl kafa yorduğunu, hatta yanıldığını bile gösteren harika bir örnek. Ve en sonunda bütün bu birikim ve tecrübeyle Keops piramidinin o mükemmel geometrisine ulaşıldı. Şu rakam üzerinde bir saniye duralım. iki nokta üç milyon. Keops piramidini inşa etmek için kullanılan taş blok sayısı bu. Ve her biri ortalama iki buçuk ton ağırlığında. Bu, kelimenin tam anlamıyla sanki bir dağı yerinden söküp planlı bir şekilde milimetrik hesaplarla yeniden inşa etmek gibi bir şey. Sadece bu tek rakam bile projenin hayal gücümüzü ne kadar zorladığını anlamamıza yetiyor. Tamam, ne inşa ettiklerini anladık ama şimdi asıl soruya gelelim, bunu nasıl başardılar? Çünkü piramitlerin inşası Mısır medeniyeti için sadece mimari bir başarı değildi. Bu aynı zamanda toplumu ve devleti baştan aşağı değiştiren devrim niteliğinde bir organizasyon başarısıydı. Uzmanlar buna piramit projesi diyor. Ama bu basit bir inşaattan çok daha öte bir anlam taşıyor. Şöyle düşünün, bütün bir ulusun kaynakları, insan gücü, aklı, fikri, hepsi onlarca yıl boyunca tek bir amaç uğruna seferber ediliyor. İşte bu süreç Mısır'da o bildiğimiz güçlü, merkezi devlet otoritesinin doğmasını sağlayan ve onun gücünü herkese gösteren şey oldu. Peki bu devasa operasyon pratikte nasıl işliyordu? Her şey yıldızlara göre yapılan inanılmaz hassas ölçümlerle, yani planlamayla başlıyordu. Sonra yüzlerce kilometre uzaktaki taş ocaklarından dev bloklar kesiliyor, Nil Nehri üzerinden gemilerle şantiye alanına taşınıyordu. E, peki bu tonlarca ağırlıktaki bloklar nasıl yukarı çıkarılacak? İşte orada da devasa rampalar giriyordu.
Ve son adımda bu bloklar milimetrik bir hassasiyetle yerlerine oturtuluyordu. Her bir adım tek başına birer mühendislik harikası. Ha bu arada filmlerde gördüğümüz o kırbaçlanan köleler sahnesi var ya, onu aklımızdan tamamen çıkaralım çünkü gerçek hiç de öyle değil. Arkeolojik kanıtlar bize ne gösteriyor biliyor musunuz? Bu işçiler bir kere vasıflı, yetenekli insanlar, maaşlarını alıyorlar, iyi besleniyorlar, hatta iş kazası geçirdiklerinde tıbbi bakım bile görüyorlar. Yani bu onlar için bir angarya değil, tanrı kralları olan firavunlarına hizmet ettikleri kutsal bir görevdi. Gördüğünüz gibi piramitlerin inşası sadece taşları üst üste koymaktan ibaret değildi. Bu süreç Mısır'ın siyasi yapısını, ekonomisini ve hatta dinini kalıcı olarak değiştirdi. Aslında onlar bir anıt inşa ederken farkında olmadan modern anlamda bir ulus devletin de temellerini atıyorlardı. Bakın bu tablo yaşanan o büyük dönüşümü çok net bir şekilde özetliyor. Piramitlerden önce Mısır daha gevşek, daha dağınık bir siyasi yapıya sahipti. Ama bu kadar devasa projeleri yönetmek için ne lazım? Tabii ki her şeye hakim, mutlak bir merkezi güç, yani Firavun'un gücü. Ekonomi de tamamen bu inşaatları desteklemek üzere yeniden düzenlendi, merkezileştirildi. Din bile Firavun'un tanrısal statüsünü güçlendiren bir devlet kültürü haline geldi. Aslında modern Mısır bilimcilerin durumu mükemmel bir şekilde özetleyen bir sözü var. Diyorlar ki, piramitleri devlet yapmadı, piramitler devleti yaptı. Harika bir tespit değil mi? Yani asıl mesele şu, İnşa süreci en az ortaya çıkan yapı kadar, hatta belki ondan bile daha önemliydi. Piramitler, Mısır devletinin kendini organize etme ve ortak bir amaç uğruna birleşme kapasitesinin en somut kanıtı oldu. Tabii bu kadar konuştuk ama her şeyi bildiğimizi de sanmayalım. Binlerce yıllık araştırmalara rağmen piramitler hala sırlarının tamamını bize açmış değil. Şimdi gelin bilim insanlarının bile zihnini kurcalamaya devam eden o büyük sorulara bir bakalım. Bir anlığına düşünün, yaklaşık yüz kırk metre yüksekliğe tonlarca ağırlıktaki o en tepedeki son taşı nasıl çıkardılar ve nasıl yerine koydular? Bu soru bugün bile mühendislerin ve tarihçilerin en çok tartıştığı gizemlerden biri olmaya devam ediyor. Tamam, bir rampa sistemi kullandıklarını biliyoruz. Bunda neredeyse herkes hemfikir. Ama nasıl bir rampa? Piramidin etrafını bir yılan gibi saran devasa bir dış rampa mıydı? Yoksa çok daha zekice, piramidin kendi içinde yükselen gizli bir iç rampa sistemi mi kullanmışlardı? İşte uzmanlar bu konuda hala ortak bir karara varabilmiş değil. Ve belki de en heyecan verici soruya geldik. Modern teknolojiler, yani kozmik ışın taramaları ki bu bir nevi piramidin röntgenini çekmek gibi bir şey, piramidin tam kalbinde daha önce hiç bilmediğimiz devasa boşlukların, potansiyel koridorların olduğunu gösteriyor. Acaba büyük piramit bize daha ne gibi sürprizler saklıyor?
Peki tüm bu antik hikayenin, bu devasa projenin günümüz dünyası için anlamı ne? O antik Mısırlı inşaatçıların mirası bize aslında insan potansiyeli ve vizyon hakkında zamana meydan okuyan çok önemli dersler veriyor. Piramitler bize ne öğretiyor? Her şeyden önce ortak bir vizyon etrafında kenetlenen bir toplumun neleri başarabileceğini gösteriyor. O günün teknolojisiyle sarsılmaz bir inancı ve eşsiz bir organizasyon yeteneğini bir araya getirdiğinizde imkansız gibi görünen şeylerin mümkün olduğunu kanıtlıyor. Ve belki de en önemlisi, insanın ölümsüzlük arayışını, kendinden sonraki çağlara kalıcı bir iz bırakma arzusunu somutlaştırıyor. Yani sonuç olarak piramitler sadece taştan ve harçtan ibaret yapılar değil. Onlar bir medeniyetin kendine, tanrılarına ve evrendeki yerine duyduğu o sarsılmaz inancın en somut, en görkemli ve en kalıcı ifadesi. Ve gelin bu incelemeyi hepimizi düşünmeye itecek bir soruyla bitirelim. Antik Mısırlılar binlerce yıl sonrasına bu inanılmaz mirası bırakabildi. Peki bizim neslimiz bundan dört bin beş yüz yıl sonra bile ayakta kalacak, hatırlanmaya değer ne inşa edecek?